Herkese merhaba. Köpek dünyasının en sevimli üyelerinden birini tanımaya hazır mısınız? Bugün, küçük boyutlarına rağmen devasa bir karaktere sahip olan Pomeranian ile karşınızdayız. Pomeranian, adını köken aldığı, bugün Almanya ve Polonya sınırları içinde kalan Pomeranya bölgesinden alıyor. İlk bakışta dikkatinizi çeken o tilkiyi andıran yüz ifadesi ve adeta bir tüy yumağını andıran kabarık kürkü, onun en belirgin özelliklerinden. Ama bu kürkü sadece bir süs sanmayın. Ataları aslında çok daha büyük ve zorlu, hava koşullarına dayanıklı kızak köpekleriydi. Zamanla yapılan seçici üretimle bugünkü minyatür ve sevimli halini aldı. Yani bu küçük bedende kuzeyin cesur ruhu saklı. Onu bu kadar özel kılan şeylerden biri de kesinlikle karakteri. Pomeranian, boyutlarıyla tamamen tezat oluşturan kocaman bir özgüvene sahiptir. Kendini dev aynasında gördüğünü söyleyebiliriz. Bu yüzden bazen kendinden çok daha büyük köpeklere kafa tutarken görebilirsiniz. Ama bu özgüveni ailesine olan derin bağlılığıyla birleşince ortaya harika bir dostluk çıkıyor. Sahiplerine karşı inanılmaz derecede sadık ve sevgi doludurlar. Yanınızdan ayrılmak istemeyen, size gölge gibi eşlik eden bir arkadaş arıyorsanız, Pomeranian tam size göre. Enerjileri de boyutlarına göre oldukça yüksek. Sürekli oyun oynamak, hoplayıp zıplamak onların doğasında var. Pomeranianlar aynı zamanda inanılmaz zeki köpeklerdir. Bu zekaları sayesinde eğitim süreçleri oldukça kolay ve keyifli geçer. Yeni komutları hızla öğrenirler ve sahiplerini memnun etmek için can atarlar. Pozitif pekiştirme yöntemleriyle onlara neredeyse her şeyi öğretebilirsiniz. Günümüzde Pomeranian, özellikle apartman hayatı için en çok tercih edilen ırklardan biri. Küçük boyutları sayesinde dar alanlara kolayca uyum sağlayabilirler. Ancak unutmayın, düzenli egzersiz ihtiyaçları vardır. Her gün yapacağınız kısa yürüyüşler ve evdeki oyun seansları hem fiziksel hem de zihinsel olarak sağlıklı kalmalarını sağlar. Sonuç olarak Pomeranian, gösterişli kürkü, zekası ve cesur kalbiyle sadece bir süs köpeği değil, aynı zamanda gerçek bir arkadaştır. Bu sevimli dostumuz hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu harika köpekler hakkında daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.